Ferdi Başkan'ın durumu şu an stabil ve iyiye gidiyor. Ama tabii tehlike atlatıldı. Ferdi Başkan'ın sağlığı gayet iyi olacak. Bunu söylemek için erken. Bunun için sabırlı olmak lazım, dua etmek lazım. Bir zaman sonra o bir süre kalbinin çalışmadığı süre ve kalp masajı yapılmadığı sürede vücut ne yaptı, kendini ne kadar korudu, onu dualarla bekliyoruz en iyi olması için. Ancak tabii hastanenin bir işleyişi var. Bütün koridorlar bizim doldurduğumuz bir şekilde duramaz. Biz Sayın Valimizle birlikte tüm siyasi partilerin temsilcilerine teşekkür ettik. Sağlık durumunu başhekimlik hocalar en yakından takip ediyorlar. Biz de belli sayıda arkadaşımızla birlikte bunu takip edeceğiz. Ancak hastanenin işleyişinin sağlanması için ve yarın bizlere ihtiyaç olduğu zamanda herkesin dinç ve ayakta olması için şimdi burada dayanışmalarını gösteren çok değerli Manisalılara teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş hepimiz evlerimize doğru gidelim. Biz düzenli aralıklarla hem basını hem partililerimizi hem hemşerilerimizi bilgilendireceğiz. Bu vakitten itibaren yapılacak tek şey iyi duygularla ve böyle en yürekten dua etmek. Kötüye giden bir şey yok. 2 saat önceye göre çok iyi durumdayız. Ama her şeyin iyi olduğunu söylemek için erken, yarın sabahı veya doktorlar ne zaman uygun görürse uyandırılıp beyin fonksiyonlarının durumunun ne durumda olduğunu görmeleriyle her şey belli olacak. Ben çocukluk arkadaşım, gençlik arkadaşım, mücadele arkadaşım, siyaset arkadaşım Ferdi Zeyrek kolay kolay teslim olmaz, bizi bırakmaz. Bu umuttayız.